Gramı 5000'i aşan altının sahteciliğinde de patlama yaşanıyor. Düğünlerde takılan sahte çeyreklerin sayısı 3 kat arttı. Öyle ki internette dahi cüzi fiyatlara sahte altın satılıyor.
Sahte altın nasıl yani?
Sahte altınlarda aşırı bir artış.
Peki biz bunu nasıl anlayacağız halk olarak?
Sahtecilik de çok çoğaldı. Sahte çeyrekleri olsun, gramları olsun çok fazla artış gösterdi.
Altında fiyatlar uçtu, sahtecilik 3'e katlandı. Yılbaşından bu yana rekor üstüne rekor kıran altının hemen ardından dolandırıcılar da iş başına geçti ve sahte altınları bir bir piyasaya sürdü. Altın sahte mi gerçek mi anlar mıyız?
Kısmen.
Nasıl anlarız?
Ağırlık kontrolü var mesela, oradan anlayabiliriz. Yani bildiğim renginin parlaklığı.
Bu yıl düğünlerde takılan altınlar arasında sahte çeyreklerin sayısı rekor kırdı.
Bu gerçek mi değil mi diye sorular çok fazla geliyor.
Bize de sahte altınlar takıldı. Sahte bilezikler. Burma getirmiş takmış. Kuyumcuya götürdüm. Dedi ki abla bu sahte dedi.
Öyle ki sahte altınlar internet sitelerinde dahi satılıyor. 22 ayar tam reşat altın, yarım altın ve çeyrek altınların fiyatı 200 ila 400 lira arasında değişiyor.
O da ayrı bir şeye giriyor. Sahtekarlığa giriyor herhalde. Para taksın, illa altın takacak diye bir şey değil.
Altının sahte mi yoksa gerçek altın mı olup olmadığını anlamanın ise birkaç yolu var. Özellikle kuyumcuların anlayabileceği bu yöntemde altının çıkardığı ses oldukça önemli. Sesin yanı sıra altının rengi ve gramajı da onun sahte mi olup olmadığını bizlere söylüyor.
Rengi biraz daha sarımtırak olmalı. 22 ayarda özellikle buna çok dikkat ediyorlar.
Kuyumcuna güveneceksin, alacaksın, çıkacaksın.